Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kutay ve bugün sizlerle beraber eskiden yaptığım bir şeyi tekrardan yapmaya başladım arkadaşlar. Ee, kaliteli oyunlar serisi tarzında bir seri çekiyordum eskiden. Bunu seri o haline getirmemiştim ama Google Player'da bulduğum kaliteli oyunları çekiyordum ve bu oyunlar arasında korku oyunlarına ayırdığım bir bölüm de vardı ve artık korku oyunlarına geri dönüyorum çünkü teknoloji gelişti, zaman gelişti ve çok daha iyi korku oyunları çıkmaya başladı. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Bugün hikayeli ve bir lobi temalı güzel bir üç boyutlu bir korku oyunundan denemek istiyorum. Tam cümleyi kuramadım. Neredeyse korku oyunu deneyeceğim. Ee, burada bir warning diyor. Umarım oyunun sesi size çok fazla gelmez. Oyun direkt direkt başlangıcı bu arkadaşlar. Direkt başlangıçtan aldım. Çok azıcık denedim oyunun başını ama dahasını denemedim. Ve oyun cidden güzel yorumlara bakılırsa ve bayağı bir yapımcılarla yapılıyor. Evet. Umarım oyunun sesi dediğim gibi size çok fazla gelmiyordur. Size adam akıllı ses gelsin diye açtım. Açabildiğim kadar. Evet. Korku oyunlarından etkilenenler izlemesi falan değil mi? Chen Guan Game Present. sekiz on beş iki bin on dokuz saat gece on. My wife and daughter were murdered. Ee, kızım ve karımın katilleri, emin değilim, çok daha iyi çeviremiyorum da. I am James Douglas. Biz James Douglas'ız ve katilleri bulmaya çalışıyoruz. Olayımız o. Find the murderer. Katilleri bul. Ananı avradını. Aynen. Ee, giriş partı hemen start the game dedik ve direkt oyun çok güzel başlıyor. Geçişleri, hızı, her şeyi çok hoşuma gitti diyebilirim. Bakalım. Evet, sanki biz bir katil, e, dedektif, tam bir dedektif havasını vermiş yer. Böyle tablomuzda e, kırmızı iplerle bir harita çizmişiz. Olay haritası mı, olay zinciri mi diyorlar artık, ne bileyim. Kontrol ha bize geldi. Sol üstteki şey galiba çıkardığımız kalp atışımız bizim. Evet. Böyle saklanabiliyoruz. Güzel. Envanterimiz var. Envanterimiz şu anda boş. O da olur. The Police Uniforms. Bu arada e, yürüme animasyonunu ben pek beğenmedim. Çünkü karakter sağ sol sağ sol yapıyor. Bir de F O V'u biraz e, biraz yakın buldum ya. No signal diyor. Tamam, buraları bir inceleyelim. Buradan ne çıkıp ne çıkmadığını hatırlamıyorum. Bakalım ama oyun cidden güzel. Not. Find the killer. Arkası, o arkasına da bakabiliyoruz. Güzel. Have the ticket killer but couldn't prove my family falan filan. Tamam, geri bırakalım. Ee, burada bir şeyler yapmışlar şimdi. Bunlar ölüler galiba. Bunlar ölmüş ya da Bu kim oluyor? Hiçbir fikrim yok. Ve bu, umarım bu biz değilizdir. Çünkü yaşayan tek bu kalmış. Ve hepsinin bundan bir olayı var ve her şey hepsi burada birleşiyor. Bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Tam oyuna hızlı girmek istiyorum. Burada bir şey var mı? The police uniform user ve her neyse, tamam. Devam edelim. Ee, otuz like'da arkadaş, korkutucu bir koridor. <laughs> Bu buraya kadar oynamış. <laughs> The end falan. Ee, güzel bir like gelirse devamını çekerim. Ve cidden korkutucu arkadaşlar şöyle oyunları tek oynamak. Ee, tamam. Kapı nerede? Çok karanlık. Arkaya bakamıyoruz. Çok karanlık. Tamam, gideyim ben. <laughs> Gitmesem daha mutluydum ama. Umarım oyunun sesleri dediğim gibi fazla gelmiyor. Aslında bir tık sesleri az gibi. Ki kulaklığımda da ben kendi kısmamışım. Tamam. Evet. Kan damlıyor pastadan. Üf. <laughs> Çok korktum ya. Üf dedim, üfleyelim diyecektim. Bu ne abi? Kamera düştü. Alırım. Alamıyorum. Ne diyor burada? James E- Aimless. <laughs> Aimless yazıyor şurada resmen. Ee, anladım abi. Ee, o orada yoktu. Nick Aime. Aime. Nick Aime diye birinden bahsediliyor. Tamam, şurayı belki açılır hani. Belki açılırdı. Abi mecburi gideceğiz arkadaşlar. Kapatın gözleri. Yapma be. Bu kadar. Ee, yum gözünü. Gelme. Ananı. <gasps> Bu, bu oyun, bu oyun sinirlerimi bozacak benim. Açılıyor mu kapı? Açılmıyor. Arkamda bir sandalye vardı. Alayım anahtarı. Abi biz iyiden iyiye kafayı sıyırmışız galiba bu hikayede. At cebe. Evet. Az önce kere geri geldik. Tamam. Anladım. Bunu kullanabiliyor muyuz burada? Kullanamıyoruz. Güzel. Aa bro. Go to master bedroom. Burası kilitli. The second floor. İkinci kattaki master bedroom'a git diyor. Tamam. Birazcık etraf inceleyelim. Bak, o az önce gördüğümüz şeytani pasta. Orada bir şey mi var? Yok. Ha, bunun sesiymiş. Size oyunun sesleri tam olarak gelmez arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Umarım fazla da gelmez. Yani umarım ayarlayabilmişimdir ya. Ee, otuz bir sıcı var burada. Burada anahtarı kullanabiliyoruz. Evet. Master bed, Master bedroom. Big Master T V benle memnun oldu. Kapı çı... Dur.
<laughs> Bu kadar hızlı olmasaydı. Ha. Aga. Tamam. Ee, kapı sesini duydunuz umarım yani. Oyunun sesleri umarım dediğim gibi size geliyordur. Aa, kadın yatıyor orada. Gitmem ki. Açılmıyor mu bunlar? Buradaki şey ne? Aa, mecburi oraya gideceğiz galiba. Tamam, olayı derinden. Burada bir şey var mı? Bütün ayrıntılara bakmak istiyorum derim. Aha. Bu ne? The photo, the photo of the Lisa and uh, I'm Vincent was taken on the wedding day. Evlilik günü Lisa ve Lisa ve benim evli benim mi acaba? Emin değilim. Biz Lisa ile evlenmişiz galiba, öyle bir şey. O da düğünden bir fotoğraf. Kapı kapı kapandı. Kapı kapan. Ee, yavaş arkamı dönüyorum. Bir anda döndüm. Tamam. <laughs> Böyle filikler atacağım ben bu oyunda. Aa, ne satayım, kadın yok oldu. Çok korktum diyemem. Ama korktum. And already center Lisa and James is the mistake. Neyi ıskalamış? Mistake ıskalamaktı benim bildiğim. And I have to birth daughter. Kızının doğum günlerini unutmuşlar acaba? Hani bütün hepsini bunun için. Ee, tamam. Biz dönüp dolaşıp aynı odaya mı geliyoruz? Bana mı öyle geldi? E aynı oda bu. Buradakiyle. <laughs> Bizimki daha tatlı renklere sahipti ama, ama yavaş. Ee, tamam. Telefon çalıyor. <laughs> Abi Critical Ops çek diyen biri arıyor. Ne diyor? You should have a good talking with your husband. Eşinle güzel konuşmalısın. Tamam. Ee, ee, aa, özür dilerim abi yani <laughs> düzgün konuşurdum bilseydim. Biz galiba eşimizden pek iyi konuşmamışız. Bunlar da cezalandırıcılarımız falan. Her neyse, dur devam edelim hikaye. Abi bu açılan kapılar benim hiç hoşuma gitmiyor. Aa. Aga ne oldu sana? Aga? Abi ya ekrana bir şey fırlamasın ya. Tamam, tamam, tamam. Bizi bunlar yığamaz. Ne bu Discord decree? Bu ne? Boşalma kağıdı galiba.
Between the Lisa and me was isn't the falan filan months ago, three months, three months ago, üç ay önce mi? Hani üç ay önce boşanmışlar galiba. Lisa give up the child custody. Custody. Ne bileyim. Çeviremedim. Çocuğu galiba Lisa'da mı kaldı? Öyle durumlar var. Bak burada bir fotoğraf var. Kaçmaz benden. Ve kapı gene açılıyor. Okey. The wedding photos of Lisa and me. We are so young then. Daha çok gençtik falan filan. Evlilikten bir fotoğraf daha. Unutamamış abi. Ve niye bu kadar kutsal fotoğraflar var? Her neyse. Buraya saklanabiliyor muyuz? Saklanamıyoruz. Envanterimizde bir şey var mı? Yok. Devam. Anam. Kapı gene kapandı. <gasps> Ananı. <gasps> Abi hayır ya. Çok korktum oğlum. Sen nesin? Gundik. Kapat kapıyı. Ne bu, köpek mi? Bu ne abi? Cisimleri fırlatabiliriz. Tuttum. Ha, fırlatabiliyorum. Okey. Fırlatmak istemiyorum ben. Ne bu? The newspaper of the old e, Ocak mı oluyor? Emin değilim. Onları sayarak ben aklımda tutuyorum. Lan neyse, belirli bir tarihin on beş iki bin on dokuzdan bir gazete kağıdıymış bu. E, suspect is still at the large the victim Lisa. Victim suçlu demek. Lisa öldü yok lan. Ne bileyim. Gene burada bayağı bir olaylar yaş. Aynen. Lisa'ya kötü şeyler olmuş anladığımız kadarıyla. Aa bak buraya saklanabiliyorum. Bak bu sıkıntı. Ha, Medic'in alayım. Hop, üç level kaskı bulduk mu da tamamız. Evlilikten bir fotoğraf daha ve aynı fotoğrafın, aa bu karalanmış galiba. Tamam, devam edelim. Aa, çıkışı bulduk. Olur. Elimde bak vazon var ha. Şimdi nereye diyor? Throw the items attack. Ha. Ha. Saldırabiliyoruz. Yanlışlıkla buna çarptırdım. Find the bed. Bandage. Bandage ne? Hiçbir fikrim yok. Bu kapı ne aga? Aga selam. Iron chair. Locked by. Ha tamam. Sandalyeyle kapatmışlar. Burada ne var? Oğlum ben çok yakın giriyorum buralara ama. Bedroom on the second floor. İkinci kat tuvaleti. Fırlatacak eşya buldum. Ve bir tane taser buldum. Use the taser gun. Taser gun için bir tane. Oğlum ben bir şeylere ateş edeceksem benden kaçmaz. A V M'mi getirin. Buraya giriliyor mu? Giriliyor ve orada bir şey var. Bu ne? Oğlum çok düz yürümek çok zor bu oyunda. Bunu denesem? Olmuyor mu? Hook gerekiyormuş. Tamam. You get the... Aa, çok korktum oğlum ya. Ne yapıyorsun Gundik?
Kafana Voza'yla ses geliyor bu arada ileriden. Find the badge, throw the item, attack attention falan filan, tamam. Şu anki olayımız... Aa, ben bir alt kata inebilir miyim ya? Çok... Ha, burada. Second floor corridor. İkinci kat... Abi ses bundan geliyormuş ya. İkinci kat koridoru. Entrance galiba salon oluyor. Ya da giriş koridoru oluyor. Gundik beni takip ediyor. Ha, güzel. Köpek... Aa, burada şey vardı, artık yok. Kiç... Bir şey... Bir şey kapıyı zorluyor. Ay yere düştü. Her neyse, var zaten bende bir tane. Amy. Aa, Amy. Amy bizim kızımız. Biz orada ne demiştik yukarıda üst katta? Amy hakkında bir şeyler söylemiştik. Bu ne? Taser battery. Oo, ben taser gun'ı topladım. Neredeyse. Burada ne yazıyor? Arkadaşlar bunlar önemli ayrıntı. The note. The small note paper and the child wish. Don't forget the feed Buddy. Ha, Buddy mi lan senin ismin? Neredesin Gundik? Merhaba. Bu bizim evcil hayvanımız galiba, tamam. Burayı bunlarla açamıyoruz. Olur. Oğlum ya bu oyuncaklarını <laughs> topladı. Oğlum çok hızlı açıyor. Bir şeyleri. Restoran. Yani mutfak masasının olduğu yere geldik. Falan filan yazdı. Victim. Bizim kız öldü galiba ya da anası öldü ya da anasıyla beraber öldü bizim kız. Her neyse. Merakınız varsa. Wow. Lan Gundik. Bakma bana öyle. Kıpırdayacak mı? Hop, böyle hayatına girsem ne yapabilirsin? Kalkıp beni dövmesi yok muydu peki? Ay gasa. Ananı avradını. Gundik o tara... Ya abi burada kesin bir şeyler olacak ya. Tamam. Ben aldım bardağımı. Ben hazırım. Kapat. Boş. Aa, teaser bullet. Ee, tamamladık mı biz teaser gun'ı? Nereden birleştirebilirim ben bunları? Şurada bir şey var mı? Yok. Ee, gazete kağıtları etrafta, bir sus lan. Bence ben bunları boşuna atmamalıyım ama her neyse. Badgen ne demek ya? Badgen'in ne olduğunu bilmiyorum da. Ananı. Oğlum bu çok ses çıkartıyor ya. Bir radyo var burada. Geç. Tamam, ben bütün her yeri bir araştırayım da iyicene.
Abi fotoğrafta grup, aa polisiz aynen, dedektifiz yani sonuçta. Tamam. Aa, masa altlarına da saklanabiliyoruz. Gundik'ten gene çok korktum ya. Bu Gundik beni kesecek var ya. O televizyonu kapatsaydık iyiydi yani, elektrik ne kadar biliyor musun sen? Bu devirde. Bir şey kapıyı zorluyor abi, çok eminim. Burayı da açamıyoruz. Find'de nereyi bulmamızı istiyor? Square Keyhole geç. Burası bizim oda mıydı? Aa, evet. Kendine stüdyomuzu bulduk, tamam. T V'de sinyal yok. Aa, burada da üçün biri var. Tamam gel Gundik, gidiyoruz. Hmm, üst kata bir çıkayım bakayım. Find the badge. Badge'nin anlamına birazdan bakarım olmadı. Buraya baktık. Oo. Burayı bir şey zorluyor. Yardım edelim. Ha, tamam. Şuradan burayı denememiştik galiba. Ya gene mi ya? Her yer niye gene Master Room'a çıkıyor? Master Bedroom'a. Ha iyi tamam. Dünden bugüne geldik. Burada bir şey var. Buraya bir şey koyacağız. Anladım. Burada ne var? Burada da bir kağıt sıkışmış ama kağıda bir şey yapamıyoruz. Ee, buna bir şey yapamıyoruz. O zaman burada bir yerde bir şey bulacak mıyız? Onu da bulamıyoruz. Gundik gene beni çok korkuttu. Bir duralım bakalım iki saniye burada. Evet devam ediyoruz. Bir baktım. Roz-, rozet nişan işaret demekmiş. Yani bir rozet arıyoruz galiba anladığım kadarıyla. Rozet nerede olur? Bizim... Aa! Oğlum çok şanslı buldum. Would you like to leave revive? No. Round key tamam. Bir şey yürüyor. Oğlum bir şeyin yürüdüğüne adım gibi eminim. Şuradaki şişeyi alabiliyor olayım lütfen. Şişe değilmiş ki o, boruymuş. Abi bir şeyin yürüdüğünü duydum ya. Gundik de yürümüyor. Ananı satayım. Ee, anladım hocam. Ee, tamam. <laughs> Çok gereksiz korktum. Abi ben bu anahtarı nereme sokacaktım? Atılacak nesne. Bebek atayım. Olmuyor mu? Karı geliyor mu? Karı yürüyor. Karı aniden atlamasın üzerime.
Bu kadın üst katta. Benim çıkmam gereken oda da üst katta. Alt kattaki odalardan biri olmasın ya. Şu odadır. Umarım bu odaya girecek olayım ya. Lütfen bu oda olsun. Round key diyor. Deme ya. Üst kata hiç çıkmak istemiyorum. Bak bardağım var. Kullanmaktan çekinmem. <laughs> Bu pek olmadı. <laughs> Bu hiç olmadı hiç. Gundik peşimi bırak. Anneni satayım dur. <laughs> Gundik. Hoşt. La Gundik git. <laughs> Anne ne satayım? Öldük galiba. Ee, ee, Gundik ne bakıyorsun? Isır. Dur bu alt kattayken ben şuradan çıkacağım bu arada. Çok seri bir kaçış manevrası olacak. Ananı satayım ben böyle hesaplamamıştım. Ne taraftan geliyor bu manyak? Şu bardağı versene sen bana. Buradan geliyor. Tamam, güzel yerden geliyor. Oo, beyin dalgalarım iyice zıptı zıptı cız. Evet. Köpek umarım yemiştir karıyı. Bu olabilir mi? Olmuyor. Abi bak bu kilitli kapıyı şimdi kafanıza kıracağım ha. Ananı satayım geliyor. Bu hikayede yanan. Ya üst katta da oda kalmadı. Ya, sen, ya sensin ya sensin bu arada. Abi cidden alt kata mı sokacaktım ben o anahtarı ya? Bardak bardak kalmadı. Ata ataya hepsini bitirdik. Ananı satayım. Ne bağırıyorsun? Selam. Çok sakat geliyor. Bıçak var elinde. Köpek kesti bence onu. Penta. Double kill. Abi buraya sokamıyoruz. Nereme? Kendime mi sokacağım ben bunu? Aa, Bodrum katı.
Ananı satayım köpek dur. Köpek bloklama geliyor. Nereye gidiyorum lan ben? Burası Round Key neresi? Anasını satayım. Dur iki saniye bir şurada durabilir miyiz? <sighs> Ananı ya gundik. <laughs> Of. Arkadaşlar <laughs> burada bölüm finali veririm. Tamam mı? <laughs> Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ee, elimizde şu anda bir round key var ve nereye takacağımızı bilmiyoruz. Elimizde bir gundik var, kapıları bizden açıyor. Ve galiba karıyı ısırıyor bu. Tamam. Benimle beraber umarım dikkatli izlemişsinizdir. Round key'i ben bulamadım nereye takacağımı. Bir daha videoyu izlediğimde umarım bulabilirim. Beğendiyseniz beğenmeye, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Yani beğenmek, like atmak arasında çok büyük fark vardır. Herkes görür ama bulamaz. <laughs> Her neyse. Kendinize iyi bakın. Böyle bir bölümlerde görüşmek üzere ve bay bay.